Bağışıklık güçlendiren baharatlara hocamızla giriş yapabiliriz.
Evet.
Bağışıklık güçlendiren yiyecekler, besinler, meyveler, sebzeler, uykumuz, spor düzeni vesaire hepsi çok çok önemli ama baharatlar da hayatımıza çok fazla girdi. Özellikle de zencefil ve zerdeçal, değil mi hocam?
İkisi çok önemli. Önce şunu söyleyelim. Bağışıklık deyince herkes nedense aklını eczanelerle bozuyor. Eczanelerde çok güçlü bağışıklık desteklerinin olduğu doğru. Ama mutfakların da birer bağışıklık alanı olduğu kesin.
Evet.
Mutfaklardan başlamamız lazım işe. Ve bunu da baharatlarla zenginleştirmemiz lazım. Ne kadar çok baharat yükünü arttırabilirsek vücudumuzda gücünü, o kadar çok bağışıklığımız var ama bunun dördü çok önemli.
Hı hı.
Bir tanesi zerdeçal, bir tanesi zencefil.
Zencefil.
Ben bunlara 2Z diyorum. 2Z.
Evet.
2Z çok önemli. Yol arkadaşı ikisi.
Hı hı.
Ama bunlara mutlaka karabiberi ve sumağı eklememiz lazım.
Neden?
Karabiberi zerdeçal için eklememiz lazım zaten. Zerdeçal karabibersiz, karabiber zerdeçalsız olmaz.
Olmuyordu.
Bunlar kader birliği etmiş yol arkadaşları. Zerdeçalın emilimini iki kata arttırır karabiber. Ama karabiberin kendisi çok ciddi bir antioksidan, çok ciddi bir bağışıklık destekleyicisi. Sumak da öksüz kalmış bir baharat. Yani sumak bizim, evet bizim Türk toplumunda aslında biliniyor ama bizim dünyanın sumak merkezi olmamız mümkün.
Bizim evde çok popüler hocam. Hı hı.
Biz sumağı sadece piyazı öldürmek,
Hı hı.
soğanı öldürmek, piyazı lezzetlendirmek için, salatayı ekşitmek için falan kullanırız.
Hı hı.
Ama daha çok hayatımıza sumak girmesi lazım. Aslında girecekken bir takım şaklabanlar çıktılar, sumak suyu, sumak çayı falan diye.
Hı.
Hep böyle
Biraz mide bulandırdılar değil mi? Hep her konuda olduğu gibi.
kirletme konusunda maalesef çok otörler. Ama sumağı daha çok bu kış mutfağımızda tutalım.
Hı hı.
Tavsiye ederim.
Hocam antioksidan gücü çok yüksek olduğu için de ben acayip tüketiyorum.
Çok güçlü. Bir numara. Bir numara. Yani bizim zerdeçal falan orada sıralamaya zor giriyor. 4. veya 5. sırada.
Hı hı.
Sumağın arkasından kuru karanfil geliyor örneğin.
Karanfil, evet.
Yani ondan sonra yavaş yavaş zerdeçala, zencefile sıra geliyor.
Bunların düzenli tüketimi çok çok önemli değil mi hocam? Yani mesela düzen derken neden bahsedelim?
Tabii, tabii.
Her gün mutlaka bir yemeğimizde veya bir çorbamızda, bir salatamızda bu karıştırdığımız baharatları kullanalım. Bir düzen sayılır mı?
Sayılır.
Ya da haftada bir düzen sayılır mı mesela?
Güvenli. Haftada bir de sayılır, ayda bir de sayılır ama tabii mümkün olduğu kadar çok ve farklı baharatlarla hayatımızı zenginleştirelim.
Evet.
Ama bazı şeyleri alışkanlık haline getirmek için bizim o hep tekrarlıyoruz ya meşhur dörtlü karışım, beşli karışım diye.
Evet.
Basit bir şey. Çorbanın içine bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı üzüm çekirdeği öğütülmüş, çeyrek çay kaşığı karabiber.
Hı hı. Zencefil. Hı hı.
Muazzam bir baharat yükü yüklüyorsunuz.
Karışım zaten.
Ha onun üzerine yanına da bir sumaklı salata yediğin zaman afiyet şeker olsun.
Mis.
Ya da yoğurtla söylüyoruz bizim dörtlü beşli karışımı.
Karıştırıp siz söylersiniz.
Bunları biraz daha hayatımıza sokalım. Bütün mesele güvenlik, onu unutmayalım.
Hmm.
Yani güvenlik burada önemli. Çünkü çoğu bunların maalesef boya satıyor. Çoğu içinde baharat falan yok, toksik madde olan bir takım karışımlar satıyorlar.
Bunlar nemlendikleri zaman yapıları bozulabiliyor. Saklanma koşulları önemli. Onun için güvenilir aktarlardan bunları almak lazım.
Ve iyi muhafaza etmek de lazım.
Evet, yani aktarların da bence kendi işlerinde beni hoş görsünler. Yavaş yavaş eczane mantığıyla çalışan aktarların oluşması lazım. Onlar şöyle çalışıyorlar. Eczane mantığıyla saklamıyorlar. Önüne efendim çocuk doğurtur, mideye iyi gelir, kanseri önler, onu filan yalandan şeyler yazıyorlar. Bunlar baharatın değerini yükseltmiyor, düşürüyor. Ayağa düşürüyor baharatı.
Düşürüyor değil mi?
Baharat bir gerçekten doğal ilaç ise ona siz sadece gereken itinayı gösterin. Tüketici bilinçlensin, bitsin gitsin iş. Basit.
Peki, bu bilinçte olmamız önemli. Peki hocam propolis'i konuşalım.
Konuşalım.
Propolis'in faydaları.
Propolis de bir doğal mucize ve yeni girdi hayatımıza.
Evet.
Bir kere bir arı ürünü. Yani bir arı ürünü, bal gibi, polen gibi, arı ekmeği gibi, arı sütü gibi bir arı ürünü ama propolis özellikle bu salgınla beraber çok fazla girdi ve haklı olarak girdi.
Çok kıymetli.
Ben propolis özellikle çocukların korunmasına çok önemsiyorum. Hep söylüyorum, çocukların propolis kullanmaları bilinçli olursa gerçekten işe yarıyor. Önemli olan burada propolisin kalitesi.
Kalitesi.
Yani bize Çin'den, Maçin'den ithal, oradan buradan ithal bir takım ya, maalesef çakma propolisler geldi ve fiyatlar çok ucuz olsun diye de insanlar ona yönlendiler.
Çok var hocam, evet.
Ama bilsinler ki bu bir zifttir, bir reçinedir ve içine her şeyi karıştırabilirsiniz. Yani asfaltı propolisle satabilirsiniz insanlara. Burada önemli olan kaliteli, eczanelerde satılan güvenli propolislerin kullanılması ve miktar çok basit. Her 5 kiloya bir damla hesabı yaptığınız zaman iş rahatlıkla halledilebilir.
Evet. Düzenli kullanımı yine önemli olan bir besin değil mi?
Düzenli ama hayatımızı hep her gün propolis kullanmamıza gerekmez.
Hı.
Propolisi bağışıklık gücümüzün daha güçlü olmasını gerektiğimiz dönemlerde, mesela bu önümüzdeki 3 ay öyle bir dönem.
Ha mesela gibi.
Bu da böyle bir dönemde evde çocuklarımız için, kendimiz için propolisi, bir P daha var.
Kritik bir dönem.
O nasıl 2Z vardı ya zerdeçal, zencefil, propolis gibi probiyotiği.
Hı.
Özellikle çiğnenebilir, ağızda dağılabilen probiyotikleri propolis gibi sık kullanmamızda veya düzenli kullanmamızda, bilinçli kullanmamızda fayda var.
Hı hı. Özellikle bu dönemde fayda var.
Burada da önemli olan kalite, ürünün kalitesi. Ben çok sık değiniyorum. Biraz üreticilerin bir kısmı buna reaksiyon gösteriyorlar. Asla değinmekten vazgeçmeyeceğim. Çöp ürüne hayır.
İyi ki hocam.
Çok fazla çöp ürün var ve üzülerek söylüyorum, iddia ediyorum. Maalesef eczanelerdeki ürünlerin de önemli bir bölümü çöp ürün olabiliyor.
Çöp olabiliyor.
Yani
Burada hocam tüketicinin bilinçli olması da çok önemli değil mi yani?
önemli, evet. Bir komşudan değil tavsiyeyi, komşudan tavsiye almak yerine bu işin gerçekten doğrusunu araştırdığını bildiği kişilerden, doktorlardan tabii veya eczacılardan tavsiye almaları daha doğru.
Yani göz görüyor hocam fiyatların arasındaki farkları. Hı hı. Evet, evet. Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.